Uzak Şehir'in yeni bölümünden öyle kareler geldi ki pazartesi herkes iple çekecek. Uzak Şehir'de neler yaşanacak herkes merak ediyor. Gelen spoiler bilgiler de dizinin heyecanını daha da artırdı. Cihan'ın vurulacağı söyleniyor. Alya ve Cihan'ın düğünden olan görüntüleri ise beğeni topladı. İşte sizler için Kaya'nın düğününden olan görüntüler ve yeni bölümden diğer kareler videomuzda bulunmaktadır. Video sonunda sizleri sürpriz dolu bir foto daha bekliyor. Uzak Şehir'den yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.